İngiltere Premier Lig ekibi Sunderland, Beşiktaş'tan ayrılan Arthur Masuaku'yu kadrosuna kattı. Sunderland kulübü, serbest oyuncu statüsündeki Demokratik Kongolu futbolcuyla 2 yıllık sözleşme imzaladığını duyurdu. Masuaku, 2022'de Beşiktaş forması giymeye başlamadan önce Valenciennes, Olympiakos ve West Ham United'da görev yaptı. Geçen sezon sonu sözleşmesinin bitmesinin ardından Beşiktaş'tan ayrılan 31 yaşındaki sol bek, siyah-beyazlılarda 18 maça çıktı ve 3 gol kaydetti. Bu sezon Premier Lig'e yükselen Sunderland, Masuaku'yu kadrosuna katarak Enzo Le Fée, Habib Diarra, Noah Sadiki, Reinildo Mandava, Chemsdine Talbi, Simon Adingra, Granit Xhaka, Robin Roefs ve Marc Guiu'nun ardından 10 transferini gerçekleştirdi. Beşiktaş'a veda etti. Arthur Masuaku, Sunderland'e imza atmasının ardından Beşiktaş'a veda etti. Deneyimli futbolcunun siyah-beyazlılara vedasında şu ifadeler yer aldı. Beşiktaş taraftarlarına teşekkür etmek ve kulübe ile oyunculara gelecekte bol şans dilemek istiyorum. İnişleri ve çıkışlarıyla harika bir yolculuktu ancak en güzel anılar sonsuza kadar kalacak. Bu renkleri giymekten ve bu formayı savunmaktan her zaman gurur duydum. Bol şans, Arthur.